Ambulans aradık. Ambulans 2 dakika sonra dükkanda.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracın silindir kapağını takarken arkadaşlar bunlar da dar. Egzoz contası üzerine koyuyoruz. Çünkü turbo üzerinde olduğu için arada mesafe yok. Arkadaşlar elimiz egzozu sacı kesti arkadaşlar. Hasan da o yüzden diyor ki ambulans çağırın. Arkadaşlar güzel kanıyor. Arkadaşlar bunlar da contayı değiştirdik. Cıvataları içten dışa sıkarak 14 kiloya sıkıyoruz arkadaşlar. 14 kilo yani 140 oluyor. Yani 14 kiloda torkta sıkacağız. Kapağımızı topluyoruz. Arkadaşlar sadece conta yanık diye söktük. Gerçekten conta yanık. Teste göndermeyeceğiz. Çünkü huzuri masraf, zaman kaybı. Çünkü contanın yanık olduğu bariz belli arkadaşlar. Şüphelendiğimiz konu oldu mu teste gönderiyoruz. Doğru mu Hasan'ım?
Evet usta.
Arkadaşlar size tavsiyem bu arabalarda yan semerle koltuğu sökelim. Biz söktük. Normalde servisler radyatörü de söküyorlar. Çünkü bayağı dar arkadaşlar arabanın içi. Öyle mi Hasan'ım?
Evet usta, çok sıkıntı.
Yani sıkıntı arkadaşlar.
Bel fıtığına birebir.
Evet. Evet. Ufaktan bir elimizi kestik. Değil mi Hasan'ım? Güzel kan akıyordu. Kanlar artık yere damlamaya başladı. Arkadaşlar bu işleri usta çok rahat para kazanıyor diye düşünmeyin. Bizim işlerde arkadaşlar sadece vücut değil, beyin de çalışıyor arkadaşlar. Yani şimdi sadece vücuden yorulmuyoruz arkadaşlar. Beyinle ve vücuden yoruluyoruz. Bazı mesleklerde vücut yorulur. Bazı mesleklerde beyin yorulur. Ama bizim vücut ve beden değil mi Hasan'ım?
İkisi bir arada.
Evet, ikisi bir arada arkadaşlar. Hasan
Hayat yorgunluğu da var. Üçü bir arada oldu.
evet arkadaşlar Hasan kaç yaşındasın Hasan?
25.
25 yaşında ama adamı çektiğini bir ben bilirim, bir Hasan bilir.
<laughs>
Önler dökülmeye başladı değil mi Hasan'ım?
Usta 5 senedir beraberiz işte.
Evet, evet Hasan güzel kardeşimiz. 5 sene oldu değil mi? Evet.
Oldu usta.
İsmail Usta memlekete gitti.
He,
Evet. Değil mi Hasan? Evet arkadaşlar ortam bize kaldı.
vallahi ya.
Bir video çekek dedik Hasan'la.
<laughs> Her dakika sahnedeyiz ha usta.
Evet. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Sahnelerin adamıyız. Hasan bugün uyurken arkadaşlar bir montajladık. Değil mi Hasan? Bu kapağı sökürken değil mi Hasan?
Evet evet usta, kapağı sökerken.
Erken geldi Hasan. Saat Çatalca'dan geliyor arkadaşlar. Haliyle yorgundu. Biraz araba işte kestirirken bizim de videomuza denk geldi. Güzel de bir sahne değil mi arkadaşlar? Onu short atacağız arkadaşlar.
Evet.
İzleyebilirseniz seviniriz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Değil mi Hasan'ım?
Evet usta.
Bildirim seslerini açalım. Kemal Usta'ma destek olalım arkadaşlar.
İnşallah yürüyeceğiz bu yolda usta.
Hasan'ım daha 4000 bir olamadık Hasan'ım ya.
<laughs>
Herkes bir abone yap kampanyası yaptık. Bu dolar bize dolmuyor yaptık. Yani bize bir türlü dolmadı bu işler. Değil mi Hasan'ım? Yani internetimizin parasını kurtaramıyoruz Hasan'ım.
O aynen. <laughs> Doğru usta.
Doğru mu? Millet bir şeyler şey yapar, biz internete para vermekten <laughs> boğazımızdan kestik değil mi Hasan'ım?
Aynen öyle usta.
Evet arkadaşlar. Hasan'la biz bu kapağı toplayacağız şimdi. Sadece conta yanıktı arkadaşlar.
Conta yanık olduğu için teste tekrardan söylüyorum göndermedik. Contamızı aldık ve takıyoruz arkadaşlar. Conta sıkma şeklinde Hasan göster. 1, 2 yani ortadan dışarı doğru gidiyor. Bak küçük rakamlar dışarı doğru büyüyor. Değil mi?
Evet.
16, 18. Yani buradan bile anlaşılabilir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Alparslan bir şey demek ister misin usta?
Alparslan şu anda asker. Canı neler neler çeker.
<laughs> Evet usta.
Değil mi Hasan? Şu Hasan nerede? Hatay'da mıydı?
Bilmiyorum usta nerede.
Hatay'a giderken geldi elimizi öptü Hasan'ım ya. Çok duygusal anlar yaşadık.
Ha.
Usta dedi evet. Alparslan'ın bir can borcu var bize. Değil mi? Üzerine araba düşündü, omuzumda kaldı. Alparslan'ı çıkardılar, sonra ben çekildim arkadaşlar. Panik yapsaydım, dışarı çıksaydım Alparslan şu anda Alparslan yoktu arkadaşlar.
Alp.
Değil mi?
<laughs> Aynen usta.
Usta diyor birinci gün hemen baktım kola püsküvü, ikinci gün kola püsküvü, üçüncü gün kola püsküvü. Dedi, dördüncü gün oğlum dedim ne oldu, canım bu kadar mı değerli? Usta dedi keşke ölseydim daha iyiydi.
<laughs> Hatırlıyorum usta.
Değil mi? Hatırlıyor musun olayı? Usta diyor keşke ölseydim diyor kurtulurdum diyor. Beni mahvettin diyor. Oğlum ben dedim ısmarlama dedim.
<laughs>
Kendin alıp geliyorsun. Usta canımı kurtardım bir bakım koşuyor. Kola alıp geliyor. Bir bakım canım. Değil mi? O bir hafta iyi kilo aldıydım Hasan ama dördüncü gün Alparslan'ın bu şok açıklaması bizi bitirdi değil mi?
Bitirdi usta.
Keşke ölseydim diyor.
Ha, olsa da bir et döner yesek.
He, Hasan'a çok et döner ısmarlamışlığı var. Değil mi Hasan?
Evet usta, severim.
Evet arkadaşlar, muhabbetimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.